Normal bir kapatılacak bir alan değildi. E, saç simülasyonunda kendi geliştirdiğimiz iki farklı teknik. Bu iki farklı tekniği mix ederek o bölgeyi yoğun homojen bir görüntü elde ettik. Maksat yaptığımız iş tamamıyla içimize sinsin.
Ya öncelikle herkese merhaba. Klasik saç ekimi yaptırıp memnun olmayanlardanım ben de. Hocamla tanışıklığımız yeni değil. Daha önce kayınbiraderimle geldik. O zaman gördüm sanatın icraatını. Çok da beğendim. Sonra kendim gelmeye karar verdim. Hocam zaten geldiğimden beri bütün işlemi ona bıraktım. Hiçbir şeye karışmadım. O baktı, ölçtü, biçti. Özellikle tepede sıkıntı vardı. Özellikle oraya çalıştı. Ben sonuçtan çok memnunum. Hocama teşekkür ediyorum tekrar. Siz de düşünüyorsanız, aklınızda öyle bir fikir varsa artık düşünmeyi bırakın, icraata geçin. Hocam zaten bu bölgede hani bulabileceğiniz en iyi isimlerden biri. Özellikle de şunun altını çizmek istiyorum. Kendi tatmin olana kadar bırakmıyor. üç dört seans yaptık. Hiç bıkmadı, usanmadı. Tekrar teşekkür ediyorum hocama.
Ben teşekkür ederim. Güle güle kullanın.
Audio Jungle.